Mobi Applic eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlere form modülünü tanıtacağız. Form modülünü aktif etmek için modül üzerine bir defa tıklayın. Bu arada uygulamanız içerisinde dilediğiniz kadar form modülü aktif edebilirsiniz. Dilediğiniz kadar form oluşturabilirsiniz. Form modülünü oluştururken öncelikle bir e-posta giriş yapmanız lazım. Bir e-posta belirlemeniz lazım. Bu şu nedenle önemli. Formunuza gelen bilgiler burada yer aldığı gibi, bu alanda yer aldığı gibi aynı zamanda e-postanıza da gelmektedir. Bunun için bir e-posta oluşturun. Eğer kullanıcı formu doldurduktan sonra doldurmuş olduğu form hakkında geçmişini görmek isterse veya göstermek istiyorsanız ikonu tıklamanız yeterlidir. Burada formu liste veya kart düzeninde seçebilirsiniz. Kaydettikten sonra formu oluşturmaya başlayalım. Burada form alanında başlık, yani şöyle hepsini göstererek anlatayım. Başlık, daha sonra beyaz boşluk, ardından banner resmi. Bu arada simülasyon üzerinde değişiklikleri görmek isterseniz değişiklikleri uygula dediğiniz zaman yapmış olduğunuz değişiklikler simülasyon ekranında görünecek. Gördüğünüz gibi başlık, beyaz boşluk ve resmi ekledik. Daha sonra örneğin buraya bir sözleşme ekleyebilirsiniz. Mesela buraya kullanıcı sözleşmesi. Özel gizlilik politikasını almak istiyorsanız buradan alabilirsiniz veya özel bir sözleşme, yani kendi maddelerinizi yazmak istiyorsanız bu alana açıklamayı yazabilirsiniz. Zorunlu yapmak istiyorsanız gereklidir alanını işaretlemeniz yeterlidir. Tekli satır, tekli seçim. Mesela örneğin değer kısmına da aynı bilgileri girin. Gördüğünüz gibi görüldüğü üzere rakam değeri de geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bütün alanları istediğiniz şekilde girebilirsiniz. Mesela buraya ad soyad. Eğer burada şu sağ taraftaki yazıları görünmesini istemiyorsanız değer alanına space tuşuyla boşluk bırakın. Bunların yerlerini değiştirebilirsiniz. Dilediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz içerisinde. Yani çok kullanışlı bir form modülüdür. Az önceki yazdığımız tekli satırdı. Bu çoklu satır, resimler, yani e, kullanıcılardan resim ekleyebilir örneğin. Kullanıcılarınızın birden fazla resim eklemelerini istiyorsanız buradan değeri yükseltin. Resim eklemek için metni bu şekilde değerler verebilirsiniz. Coğrafi konum. Kullanıcılarınızın konumunu talep edebilirsiniz. Görüldüğü üzere bizim yapmış olduğumuz çalışmaların tamamı form alanına geldi. Form modülümüzün tanıtımı bu şekildeydi. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.